Asenat, bak, Bünyamin ne kadar da büyümüş. Onunla nasıl yüzleşeceğimi bilmiyorum.
Daha önce kardeşlerinizle yüzleştiğiniz gibi. Endişelenecek bir şey yok.
Gözlerimin her şeyi açığa çıkarttığını biliyorum.
Efendim, her şey hazır.
Sen git, ben de geliyorum.
Mısır Azizi Bilge Yüzarsif Hazretleri teşrif ediyorlar.
Oturun. Sözünü ettikleri kardeş sen misin? Babanız sizi kendisinden ayırmamakta haklı. Mısır'a dönüşünüz uzun sürdü. Sizi daha erken bekliyorduk.
Küçük kardeşiniz olmadan Mısır'a gelmeyin buyurmuştunuz. Doğrusu babamız Bünyamin'in gelmesine razı olmuyordu.
Onu ikna etmemiz biraz uzun sürdü efendim.
Sadakatinizi ispat ettiniz. Ben de sözümde durarak gerektiği kadar size buğday vereceğim.
Efendim, bir konu bizi çok huzursuz ediyor. Söylememe izin verir misiniz?
Dinliyorum.
Kenan'da bir buğday çuvalını açtığımızda ödediğimiz paranın tamamını içinde bulduk. Bunun nedeni neydi?
Bir hatamızı mı gördünüz ki bütün paramızı bize iade ettiniz?
Siz ne düşünüyorsunuz?
Belki de bizi imtihan ettiniz. Paraları geri getirip getirmeyeceğimizi görmek istediniz efendim.
Hiç şüphesiz bizim tekrar Mısır'a gelmemizi istediniz.
Belki de bizim yoksul olduğumuzu gördüğünüz içindir.
Belki bütün bu nedenleri göz önünde bulundurmuşumdur. Ama daha çok yaşlı babanıza bir armağan sunmak istemiştim. Çünkü siz ondan saygıyla söz ediyordunuz. Memisabu, yemek getirin. Sizden aynı anneden olan kardeşlerin karşılıklı oturmasını istiyorum. Sen neden yalnız kaldın? Niçin oturmuyorsun?
Benim aynı anneden kardeşim yok. Aynı anneden olan kardeşlerin karşılıklı oturmasını buyurdunuz.
İstiyorsan yanımda oturabilirsin.
Mısır Aziz'i çok mütevazı biri olmalı. Yoksa benim gibi biri sizin gibi yüce biriyle nasıl aynı masaya oturur ki?
Ne sakıncası var? Ben sofraya yalnız oturmayı sevmem. Güzel ve huzur verici bir çehren var. Çocukluk günlerinden bir şey hatırlıyor musun?
Çocukluğum kardeşim Yusuf'la geçti. Bu yüzden her şeyi hatırlıyorum.
Babanı anlat.
Çok yaşlandı. Kardeşim Yusuf'u yitirmenin üzüntüsü onu hem yıprattı hem de gözlerine ak düşürdü. Artık çok zor görüyor. Ondan Yusuf'u unutmasını istedik. Ama ne yazık ki unutmadı. Babam için mi ağlıyorsunuz acaba?
Ağlamamalı mıyım? Acı çekmiş bir ihtiyarın üzüntüsü beni duygulandırdı. Kardeşiniz öldü mü?
Bunlar onu kurt yedi diyorlar.
Bunu duydum. Ama doğru olduğunu sanmıyorum. Siz on kişi dururken kardeşinizi kurt mu yedi? Bunlar bir şey gizliyor. Sanırım kardeşiniz hayatta.
Görüyor musun? Allah Bünyamin'e nasıl bir yücelik bahşetti.
Ayağının tozuyla Mısır Aziz'inin sofrasına oturdu.
<laughs>
Kardeşim Yusuf'un elinde de sizinkine benzer bir ben vardı. O zamanlar çocuktum ama bunu çok iyi hatırlıyorum.
Peki ya yüzü? Yüzünü de hatırlıyor musun?
Evet, çok iyi hatırlıyorum hem de. Onunla her zaman beraber oynardık.
Onu görürsen tanır mısın?
Bilmiyorum. Belki. Yani hala hayatta olabilir mi?
Nerede olduğunu biliyorum desem bana inanır mısın?
Neden inanmayayım ki? Mısır Aziz'inden daha güvenilir başka kim var?
Yusuf'u görürsen şimdilik bir şey söylemeyeceğine ve onu kardeşlerine göstermeyeceğine dair söz verir misin?
Evet, söz veriyorum. Yemin ederim onu gördükten sonra kimseye söylemeyecek ve göstermeyeceğim. Yusuf nerede? İnandığınız Allah'ın adına yemin ederim ki hiç kimseye söylemeyeceğim. Onu bana gösterin. Yusuf nerede?
Sakin ol. Böyle yaparsan sana Yusuf'u gösteremem. Kontrolü kaybedip herkesi haberdar edeceksin. Şimdi gülümse de kardeşlerin bir şeyden şüphelenmesin.
Görüyorsunuz ki kendime hakimim. Şimdi Yusuf'un nerede olduğunu söyleyin. Lütfen onun nerede olduğunu söyleyin bana.
Burada, odada bulunanlardan biri Yusuf.
Yusuf?
Efendim sakin olun. Yoksa anlayacaklar.
Sakin ol Bünyamin, sakin ol. Kardeşler fark etti.
Ne oldu? Delirdin mi? Mısır Azizi'nin karşısında gülüp ağlamanın anlamı ne?
Mısır Azizi bana babamı sordu. Ben de onu hatırlayınca kendimi tutamadım işte.
Peki niye gülüyordun?
Mısır Azizi benim babasından ayrı düşmeye dayanamayan küçük bir çocuk olduğumu söyledi ve benim de gülmem tuttu tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.